Kanalıma hoş geldiniz. Bugün, sağlığımız için son derece faydalı olan bir meyve olan muzun sağlık açısından sunduğu faydaları keşfedeceğiz. Muz, lezzetiyle olduğu kadar zengin besin içeriğiyle de dikkat çekiyor. İçerisindeki lifler, vitaminler ve mineraller sayesinde birçok sağlık sorununa karşı koruma sağlıyor. Yüksek potasyum içeriği. Muz, kalp sağlığını korumak için gerekli olan potasyum açısından zengindir. Sindirim sağlığını destekler. Yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sistemini düzenler ve kabızlığı önler. Enerji verir. Doğal şekerler içerdiğinden hızlı bir enerji kaynağıdır. Bu nedenle spor sonrası tüketimi idealdir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. C vitamini içeriği bağışıklık sistemini destekler ve enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Ruh halini iyileştirir. Muz, ruh halini iyileştiren triptofan ve B6 vitamini içerir. Bu da stresi azaltabilir. Kan şekerini dengeler. Muz, kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olarak diyabet riskini azaltabilir. Kilo kontrolüne yardımcı olur. Tokluk hissi vererek aşırı yemeği önler ve sağlıklı bir atıştırmalık alternatifi sunar. Kalp sağlığını destekler. Potasyum, kan basıncını düzenleyerek kalp sağlığını korur. Cilt sağlığını iyileştirir. Vitamin A ve C, cildin sağlıklı görünmesine katkıda bulunur. Kansızlığı önler. Muz, demir içeriği sayesinde kırmızı kan hücrelerinin üretimine yardımcı olur. Mide asidini dengeler. Mide asidinin dengelenmesine yardımcı olarak mide rahatsızlıklarını azaltabilir. İdrar söktürücü özelliklere sahiptir. Vücuttaki fazla sıvının atılmasına yardımcı olur. Kemik sağlığını destekler. K vitamini içeriği ile kemiklerin güçlenmesine katkıda bulunur. Stresi azaltır. Sinir sistemi üzerinde olumlu etkiler yaparak stresi azaltabilir. Antioksidan kaynağıdır. Serbest radikallerle savaşan antioksidanlar içerir. Bu da hücresel hasarı azaltır. Göz sağlığını korur. A vitamini göz sağlığı için faydalıdır ve gece görüşünü iyileştirebilir. Sindirim enzimlerini destekler. Sindirim enzimlerinin etkinliğini artırarak besinlerin daha iyi emilmesini sağlar. Metabolizmayı hızlandırır. İçerdiği doğal şekerler ve lif sayesinde metabolizmayı hızlandırabilir. Diş sağlığını destekler. Ağızda bakterileri azaltarak diş sağlığını korur. Hafızayı güçlendirir. Beyin sağlığını destekleyerek hafızayı geliştirebilir. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu içerikten hoşlandıysanız, lütfen kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşlerinizi duymak benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.